Salgın süreci enerji fiyatlarındaki artışta belirleyici oldu. Arz-talep dengesinin bozulması OPEC'in kararlarını olumsuz etkiledi. Bu sözler salgınla enerji piyasasındaki ilişkiyi araştıran İngiliz ekonomi uzmanı Bruce Morley'e ait.
Enerji fiyatlarındaki artışta koronavirüs salgınının önemli bir etkisi olduğunu biliyor muydunuz? T R T Haber'e özel açıklamalarda bulunan Bath Üniversitesi ekonomi uzmanı Doktor Bruce Morley, salgının enerji piyasasındaki dengeleri değiştirdiğini vurguladı.
I think it's quite a strong relationship. I, I think what's happened is uh, we've had lockdown.
Salgın ve enerji fiyatları arasında güçlü bir ilişki mevcut.
Uh, industry doesn't need so much gas, doesn't need so much oil.
Tam kapanma dönemlerinde enerjiye ihtiyaç duyulmadı. Kısıtlamaların kaldırılmasıyla bir anda dünya genelinde enerjiye olan ihtiyaç arttı.
Um, we've now come out of lockdown. Everybody's come almost entirely out of all the restrictions imposed because of COVID.
Arz talep oranındaki bu dengesizlik fiyatlara da olumsuz yansıdı.
So there's a sudden demand for oil, gas, electricity.
Morley, salgındaki kısıtlamalar ve enerji üretimi arasındaki ilişkiyi ortaya koydu.
I think there is a, a problem with um, preparing, if you like, for uh, more renewable energy.
Salgın başlangıcında enerji fiyatları düştü. OPEC maddi kayıpları telafi etmek için enerji üretimini kısıtladı ve enerji fiyatlarını artırdı.
And as part of that, there has been a restriction, or there's been less interest in finding new sources of hydrocarbon energy.
Enerjinin dağıtım hazırlıkları aşamasında da salgının etkisi görüldü. Salgından kaynaklanan kısıtlamalarla birlikte iş gücünde belirgin bir azalma yaşandı.
Uh, so there's new sources of gas, new sources of oil.
Gerekli insan gücü eksikliği üretimi de olumsuz etkiledi.
Certainly in the U K, there has been, I think, a lack of interest in exploiting.
Salgın, ülkelerin enerji politikalarına da yansıdı.
It is certainly the governments around the world haven't helped. And as I say, one thing they've not been doing is uh, um, encouraging more uh, production of traditional hydrocarbons, gas, uh, oil, such as from the North Sea.
Enerji fiyatlarındaki artışta hükümetleri suçlayamayız. Fiyatı belirlemek OPEC'in tekelinde. OPEC'in fiyatları artırmasıyla birlikte enerji politikaları da değişecek. Örneğin İngiltere'nin iki bin otuz beş yılında yenilenebilir enerji hedefi şu anda mümkün görünmüyor.
And the reason for this is because um, they've decided that they don't want to encourage hydrocarbon production and they want to move to renewable energy.
Bence iki bin elli bile iyimser bir hedef olabilir.
Morley, Türkiye'de uygulanan kademeli elektrik tarifesinin dünya genelinde başarılı bir örnek teşkil edebileceğini söyledi.
Uh, the Turkish system actually sounds a, a very good one, as far as far as I can tell, that it would help to target those perhaps who don't use as much um, energy because perhaps their houses are smaller, um, uh, and, and, and so don't require so much.
Türkiye'de uygulanan kademeli elektrik tarifesi güzel bir sistem. Enerjiyi çok kullanmayan ya da küçük evlerde başarılı bir şekilde işe yarayabilir. Bu sistem İngiltere ya da Avrupa'ya örnek olabilir.
I think that would be a good way of targeting it.
İngiliz ekonomi uzmanı enerji fiyatlarının iki bin yirmi iki yılında da yüksek seyredeceğini fakat önümüzdeki yıldan itibaren düşme eğilimi göstereceğini vurguladı.